Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber daha önceden indirim haberini paylaşmış olduğum Anker Life Q10i modelini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Aslında bu model yeni bir model değil arkadaşlar ama ben daha yeni temin edebildim ve incelemesini sizler için yapıyor olacağım. Zaten bu modeli hem Instagram hesabımdan hem de Telegram hesabımdan sizlerle paylaşmıştım. Gerçekten çok güzel bir indirime girmişti. O indirimde kendim alacağımı da söylemiştim sizlere ve almıştım. Daha sonra da bir kutu açılış videosunu yayınlamıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz de şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine bunun gibi daha fazla fırsatı kaçırmamak için de Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Yine aynı şekilde Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Şunu da söyleyeceğim. Satın alma linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım kulaklığımızın. Eğer siz ürünü beğenirseniz ve satın almak isterseniz açıklama kısmında güncel linkini, güncel satış fiyatını bulabileceksiniz. İsterseniz oradan inceleyebilirsiniz, isterseniz de satın alabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Evet, kutumuz bu şekilde karşımıza geliyor. Güzel bir kutuya sahip olduğunu söyleyebilirim. Kutu içeri tarafına baktığımız zaman da tabii ki öncelikle kulaklığımızın kendisi çıkıyor arkadaşlar. Bunun haricinde bir tane Type-C kablomuz çıkıyor şarj edebilmemiz için. Bunun da haricinde kullanma kılavuzu çıkıyor kutu içerisinden. Yani bir tane böyle 3.5 mm'lik jack girişli bir kablo çıkmıyor. AUX kablosu çıkmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla kablolu kullanmak isterseniz ekstradan bir AUX kablosu alabilirsiniz. Kulaklıklarımızın tasarımına baktığımız zaman şöyle iki yanında da Soundcore yazısını ve logosunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bence oldukça şık bir tasarımı var. Kulağınıza taktığınız zaman, daha doğrusu kafanıza taktığınız zaman da bu şekilde gözüküyor. Bence tasarımı gerçekten çok güzel yapılmış. Yine şöyle sağ ve sol haznelerin içlerine baktığımız zaman da burada R ve L yazılarını görebiliyoruz. Yani hangi kulaklığın sağ tarafa, hangisinin de sol tarafa geleceğini bu şekilde anlayabiliriz. Şöyle kafa bandı tarafına baktığımız zaman da burasının gayet yumuşak olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kafanıza koyduğunuz anda herhangi bir baskı uygulamıyor. Dolayısıyla uzun süreli kullanımlarda dahi kafanızda herhangi bir ağrı yaratmayacaktır diyebilirim. Yine pedler tarafına baktığımız zaman da pedlerimiz de oldukça yumuşak şekilde karşımıza geliyor arkadaşlar. Ve kulaklarınızı tamamıyla içerisine alabiliyor. Dolayısıyla uzun süreli kullanımlarda kulağınızda da herhangi bir ağrı olmayacaktır diyebilirim. Burada sporcu arkadaşlarım için de bu kulaklığı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Kulağınızın yapısını olduğu gibi güzel bir şekilde içerisine alabiliyor. Uzun süreli kullanımlarda dahi kulağınızdan çıkacakmış gibi durmuyor. Yine bununla birlikte de kulağınızda konforlu bir şekilde tutunabiliyor diyebilirim. Haznelere baktığımız zaman şöyle az bir şey oynayabiliyorlar arkadaşlar ama maalesef sağa ya da sola dönemiyorlar. Ben bunun olmasını da isterdim. En azından böyle boynumuza asacağımız zaman şöyle haznelerin bir tık dönmesi bizim için daha iyi olabilirdi ama maalesef bunu yapmamışlar. Şöyle esnettiğimiz zaman da herhangi bir şekilde kırılacakmış hissiyatı vermiyor arkadaşlar. Sizi tedirgin etmiyor. Yani burada malzeme kalitesi anlamında başarılı olduğunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi demişken şunu da belirteceğim. Şu kafa bandı ayarı kısmına baktığımız zaman da burası da metal olarak karşımıza geliyor. Yine burasında 10 kademeli bir ayarı bulunuyor. Bu sayede kafanıza en uygun ayarı kullanabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Yine haznelerin üzerindeki tuşlara baktığımız zaman da sol haznede herhangi bir tuşun ya da butonun olmadığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ama sağ tarafına baktığımız zaman burada bir tane base up tuşumuzu görebiliyoruz. Bunun detaylarına birazdan geliyor olacağım. Ses açıp kapatma tuşlarını görebiliyoruz ki bu tuşları siz İleri alma, geri alma gibi de kullanabiliyorsunuz. Fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz. Tek tıkladığınız zaman sesi açıyor ya da sesi kısıyor ama bir saniye basılı tuttuğunuz zaman da ileri şarkıya ya da önceki şarkıya geçiş yapabiliyor. Yine onların altında bir tane power tuşumuz olduğunu görebiliyoruz. Onların da altında AUX girişi, 3.5 mm'lik jack girişi ve Type-C girişi olduğunu görebiliyoruz. Buradan da kulaklığımızı şarj edebiliyoruz. Kulaklıkları şu şekilde kafama takacağım ve sizler için bir yalıtım testi de yapacağız arkadaşlar. Yalıtım konusuna geldiğimiz zaman da az önce söylediğim gibi gayet konforlu bir kulaklık arkadaşlar ve dışarıya çok fazla ses vermiyor. %100 seviyesinde birazcık ses verebiliyor dışarıya ama onun dışında %80 seviyesinin altında dışarıya çok fazla ses vermediğini söyleyebilirim. Şimdi hızlı bir şekilde testimizi yapalım. Ben şu an son sesle bir müzik başlattım arkadaşlar ve susacağım. Bakalım size ses gelecek mi? Evet, kulağımdan çıkardığım zaman da bu şekilde bir ses performansı var. Yani yalıtım anlamında bence oldukça başarılı bir iş çıkarmışlar. Az önce son ses seviyesinde kulağımdaydı ve dışarıya ne kadar ses verdiğini siz gördünüz, duydunuz arkadaşlar. Şimdi buradan da teknik detaylarına geçmek istiyorum. Öncelikle kulaklığımız Bluetooth 5.0 teknolojisini kullanıyor ve bir tane mobil uygulaması da bulunuyor. Soundcore mobil uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Bu mobil uygulaması üzerinde 22 tane hazır equalizer ayarı bulunuyor. İsterseniz onları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz de kendi özelleştirebileceğiniz equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine bunun dışında Bass Up modunda mobil uygulaması üzerinden açıp kapatabilmeniz mümkün oluyor. Mobil uygulama tarafına girmişken hemen oradan devam edelim arkadaşlar. Bir tane de böyle işte yağmur sesi gibi, kuş sesi gibi ambiyans seslerini açabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Burada işte YouTube'la vesaire uğraşmadan direkt kendi mobil uygulaması üzerinden bu ambiyans seslerini açabiliyorsunuz ve uyumakta zorluk çekiyorsanız, böyle rahatlatıcı sesler sizler için uyumanıza imkan sağlıyorsa onları mobil uygulaması üzerinden de açabiliyorsunuz diyebilirim. Çekim mesafesi tarafına geldiğimiz zaman ise ben kendi odamdan evimin en uç köşesine gittim ve kesinlikle bir bağlantı kopukluğu yaşamadım. Bu aradaki mesafede ise duvarlar vesaire de vardı. Kapıları da kapattım bilerek arkadaşlar ama herhangi bir bağlantı kopukluğu yaşamadığımı söyleyebilirim ve 15 metrelik bir mesafeydi. Aşağı yukarı 15 metre bir mesafede duvarların olduğu, engellerin olduğu bir yerde bağlantı kopukluğu yaşamadığımı söyleyebilirim. Yani çekim mesafesi oldukça başarılı şekilde karşımıza geliyor. Yine kulaklığımızın üzerinde 40 mm'lik titanyum sürücüler bulunuyor ve bunların kalitesi de oldukça başarılı. Özellikle son ses seviyesine baktığımız zaman ortalamanın bayağı bir üstünde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ses performansına zaten birazdan geliyor olacağım. Yine bunun da haricinde Hi-Res Audio sertifikası bulunuyor. Yani yüksek çözünürlüklü sesler sizlere iletebiliyor. Bunu da bir sertifika alarak vurgulamışlar arkadaşlar ve bence gerçekten ses kalitesi anlamında oldukça başarılı bir performans veriyor. Yine bunun da haricinde çift cihaz desteğimiz bulunuyor. Yani siz hem tableti aynı anda hem de telefona bağlayabiliyorsunuz ya da iki farklı bir Android cihaza ya da Apple cihaza bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim tabletinizden bir video bir şey izliyorsunuz.
O sırada kulaklık kulağınızda. Hemen o sırada telefonunuzdan da bir arama geldi, bir çağrı geldi. Oradan telefonunuzdaki çağrıyı cevaplayarak da kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Hem kulaklığı hem de mikrofonunu kullanabiliyorsunuz. Çift cihaz desteğinin olması gerçekten çok güzel olmuş diyebilirim. Özellikle bu fiyat segmentindeki kulaküstü kulaklıklarda çift cihaz desteğini çok fazla görmüyoruz. Ama Anker bu kulaklığa bu özelliği eklemiş. Bence gayet de güzel yapmış diyebilirim. Şimdi kulaklığımızın ses kalitesi kısmına geleceğiz arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi kulaklıkta High Res Audio sertifikası bulunuyor. Yani yüksek çözünürlüklü sesler bizlere iletebiliyor arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi son ses seviyesi ortalamanın bir hayli üzerinde, gerçekten çok yüksek sesler verebiliyor ve bas konusuna geldiğimiz zaman da ben bu fiyat segmentinde eşi benzeri olmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Basları oldukça güzel ve vurgulu bir şekilde sizlere iletebiliyor. Siz o şarkıyı hissedebiliyorsunuz. Yani kafanızın içerisinde böyle o basları hissedebiliyorsunuz. Kafanızın içerisine baslar vuruyor diyebilirim. Biraz abartmış olabilirim ama gerçekten ben bas performansını oldukça beğendim. Oldukça başarılı buldum. Tabii ki Bass Up modunu açtığınız zaman bu şekilde. Bass Up modunu kapattığınız zaman da tizler ve midler yine gayet başarılı şekilde karşımıza geliyor. Akustik sesleri güzel bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Enstrüman ayarı, ses çözünürlüğü ve ses netliği oldukça iyi şekilde karşımıza geliyor. Tabii ki burada tizler ve midler baslara göre birazcık daha zayıf kalıyor ama kötü değil, kesinlikle kötü değil. Onlar da oldukça güzel şekilde karşımıza geliyor.
Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet, şimdi mikrofon testimizi yapacağız arkadaşlar. Şu anda beni tamamıyla yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz.
Şu anda ise tamamıyla Anker Q10i kulaklığının mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Bu kulaklıkla bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman, birisine ses kaydı gönderdiğiniz zaman bu şekilde bir performans alacaksınız. Bence mikrofonları da oldukça başarılı şekilde karşınıza geliyor. Sizin yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman ise yine burada da güzel bir iş başarabiliyor arkadaşlar. Dudak ve görüntü senkronizasyonu oldukça başarılı şekilde karşımıza geliyor. Yani siz bir video izliyorsanız ya da bir film izliyorsanız burada görüntüyü kaçırmıyorsunuz. O gecikmeyi hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Ama bunun haricinde rekabetçi bir oyun oynuyorsanız bu gecikmeyi bir tık hissedebiliyorsunuz. Öyle çok fazla gözünüze batmıyor ama rekabetçi oyunlarda çok fazla vakit geçiren ve bu gecikmeyi hisseden biriyseniz bu aradaki ufak gecikmeyi hissedebileceksiniz diyebilirim.
Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber iPad 9. nesil 2024 yılında hala alınır mı ya da kimler tercih etmeli sorusuna cevap aramaya çalışacağız. Kısa bir şekilde özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonrasında ise bu özelliklere göre bu tablet bizlere neler sunuyor, hala alınır mı ya da kimler tercih etmeli? Bunun cevabını sizlere söyleyeceğim arkadaşlar.
Ve son olarak kulaklığımızın bataryasından bahsedeceğiz. Kulaklığımızı %60 seviyelerinde kullandığımız zaman 60 saate kadar bir batarya performansı verebiliyor bizlere. %100 seviyesinde kullandığımız zaman da böyle 30-40 saat civarında batarya performansı verebilir. Ve gerçekten çok uzun bir batarya performansı olduğunu söyleyebilirim. Ben ilk aldığım günden beri kullanıyorum. Yaklaşık 2 hafta oldu ve hiçbir şekilde bataryası bitmedi arkadaşlar. Onu da sizlere aktarmak istedim. Yine kulaklığımızda hızlı şarj özelliği de bulunuyor. 5 dakikalık bir şarjda 5 saat kullanım ömrü sizlere sunabiliyor. Şarjını sıfırdan 100'e kadar doldurmak istediğiniz zaman da 3 saatte doldurabiliyorsunuz. Evet, kulaklık hakkında söyleyebileceğim farklı bir şey kalmadı. Şimdi kısa bir şekilde kendi görüşlerimi sizlere aktaracağım ve videoyu kapatacağım. Öncelikle fiyatına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. 1000 TL, 1300 TL civarındaki kulaklıklara göre bence ses performansı oldukça başarılı. Sizleri de midleri de güzel bir şekilde sizlere iletebiliyor arkadaşlar ama Bass Up modunu açtığınız zaman özellikle bassları çok güzel bir şekilde veriyor. Bence bu fiyat bandında rakipsiz diyebilirim. Yine mikrofon tarafına baktığımız zaman dışarıda gürültülü ortamlarda dahi güzel bir şekilde performans verebiliyor sizlere. Mikrofon konusu anlamında da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şarj performansı 60 saate kadar batarya ömrü sunabilmesi bence oldukça muazzam bir iş. Ve yine son olarak konfor tarafına geldiğimiz zaman da pedleri oldukça yumuşak, kafa bandı oldukça yumuşak. Kulağınızda ve kafanızda herhangi bir ağrı yaşamıyorsunuz. Dolayısıyla uzun süreler kullanmak istediğiniz zaman da kullanabiliyorsunuz. Kafanızda ya da kulağınızda herhangi bir ağrı yaratmıyor diyebilirim. Bunları topladığımız zaman da bence fiyatına göre fiyat performans bir ürün, alınabilecek bir ürün arkadaşlar. Yine açıklama kısmına satın alma linkini bıraktığımı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ürünü ben çok beğendim. Bu fiyat segmentinde kesinlikle sizlere önerebilirim. Açıklama kısmındaki linkten güncel fiyatını kontrol edip satın alabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, sizler için faydalı olduysa like atmayı ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Voices in my head.